Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, Granny üç oynayacağız bugün sizlerle birlikte. E, Granny üçü falan bilenler de bilir. Ben ilk defa oynayacağım. Böyle hızlı hızlı direkt ben başlayalım. Sesini kız. Heh. Abim oyunu buna biraz falan böyle oynadı. E, şimdi abi direkt ben e, normal modunda oynamaya başlayalım. Bu arada arkadaşlar bu tür Granny serilerine ne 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 üç dört like falan gelirse bunların da devamı gelir. Siz yeter ki atın. Neyse direkt şöyle başlayalım. Bu arada arkadaşlar ee, ee, ben şey yapmıştım. Kanalıma Survivor oyunları falan yapmıştım. Yani böyle farklı bitirişlerde, onları da bitirişlerde on, onları da yandan izleyebilirsiniz kutucuklardan video bittikten sonra. Şimdi arkadaşlar şöyle başlayalım. Bildiğin Granny gibi yani şu an çok bir ayrıntı göre. Vay. Kalkma yerimiz farklı. Bu ne? Lockpick varmış bir tane. Bunu açalım. Açalım artık. Öbür törpüleri dinle ya. Hadi. Hadi. Bayram. Bu ne lan? Ben ne oldu da bayram dedim. Buraya gelir bu sesi diyor. Benim şöyle olmalı. Çıkartalım buraya sesi. Oğlum nerede ya bu? Abi ya bak ana bacım öldüğünü var ya. Belki. Var ya yani öyle şeyimden nedenlerde ölüyoruz ki. Anlatamam size. Yine başlayalım. Çok salak bir şekilde öldüğümden dolayı pişmanım. Şimdi arkadaşlar biz bu oyunu e, biri ve ikincisini oynamıştık. Bugün üçüncüsü. Bu neydi lan? Grandpa'nın elinde ne vardı?
Ne var oğlum Grandpa'nın elinde? Bu sefer sopayla mı girişiyor? White Solid. Eline sopa almış, sopayla vuruyor he. Şimdi arkadaşlar ben de bu oyunu ilk defa oynadığım için yani biraz kötü olabilirim. O saklanma var. O bir zahmet olsun. Biraz bekleyelim. Grandpa'nın yatma olayı bu oyunda da mı var? Biz böyle biraz bekleyelim he. Bakalım ne olacak. Arkadaşlar bu arada kötü falan oynarsam cidden bana bir şey demeyin. Uhu. Geldiler geldiler. Bu arada arkadaşlar siz duyuyor musunuz? Kıs kıs sesleri geliyor. Geldiler şu an. Her yerden ses çıkıyor abi. Sokarım böyle eve he. Aa, bu ne oğlum? Evlerin çatısına çıktık. Aa karga. Evet tam ya. Sevmeye çalışıyoruz hemen ısırıyor. Aa kütük bulduk. Odun kütük. Neymiş sen? Oğlum ya ben sıkıldım ya. Gelsin birileri ölelim. Çünkü Grandpa falan gelirse ana bacı girmek istemiyorum. Öldük galiba ama. Hmm, bakarsın öyle mal. Hmm, beni gördü ama. Shit.
Vay imansız köpek. Granny'nin ikinci oyununda bunun elinde crowbar var. Üçüncü oyununda eline pompalı vermişler. O var ya sanki var ya Granny ikide Grandpa'nın az eziyet çekmişiz gibi. Vallahi yani. Üf, abi acı lan. Biraz acıyın ya. Burada biraz bekleyelim. Ne olacak bakalım. Oğlum Grandpa artık gelsin, bak oyundan çıkacağım he. Grandpa geldi. Bu ses ne? Gel lan gel. Ya bir de Granny gibi yavşak yok he bu dünyada. Öf. Yemin ederim var ya sıkıldım he. Grandpa'ya koyduk. Ama sonra gelip bize pompalıyla sıkınca aldık dersimizi. Pompalı. Oraya bak. Sabır ver ya. Ne? Siz hasta mısınız lan? Bunlar tren nasıl çalıştırdı abi? Onu merak ediyorum. Abi sabır ver ya. Arkadaşlar ekstrem modunda yapıyoruz, tamam mı? <laughs> Neyse. Ekstrem modunda yapalım işte ya. Öf. Öf öf öf. Bu modda galiba Grandpa da tuzak koyabiliyor. Ama daha demin yani ne olduğunu bile bilmiyorum yani. Ne oldu abi, biz ne yaşadık?
Arkadaşlar bu arada Darker'da Darker var mı ne Extreme'inde bu oyunun? Açtık. Burası neresi? Aa, iskelet var. Arkadaşlar çok şey ne ne Granny birinde bir tane not varmış. Yemin ederim var ya. Neyse arkadaşlar videomuz bu kadar. Görüşürüz. Kanalımıza kadar başka görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.